Değerli kardeşlerim, içinde bulunduğumuz ay Ramazan ayı. Ramazan ayını Ramazan ayı yapan üç temel unsur vardır. Bu temel unsurlardan iki tanesini daha önceki derslerimizde konu etmiştik, hatırlıyorum. Bugünkü sohbetimizde Ramazan ayının bu üç unsurundan birisini ele almaya çalışacağız. Hatırlayacak olursak demiştik ki İslam düşüncesinde herhangi bir zamanın diğer vakitlerden daha değerli olmasını gerektirecek özel bir durum yoksa her vakit eşittir. Herhangi bir mekanın diğer mekandan daha üstün olduğunu söylüyorsak o mekanda bir şey tahakkuk etmiştir. Herhangi bir insanın diğer insanlardan daha faziletli olduğunu söylüyorsak ortada bir durum olmalıdır. Bunun dışında yani hiçbir şey olmadan herhangi bir zamanın diğer zamanlardan üstün olması, bir mekanın diğer mekanlardan üstün olması, bir insanın diğer insanlardan üstün olması durup dururken hiçbir etki, etken olmadan söz konusu olamaz. Peki Ramazan'ı 11 aya sultan yapan hadise nedir? Ramazan'ın içerisinde tahakkuk eden bir takım hadiselerdir ki bu hadiselerin başında Kur'an'ın Ramazan ayında inmiş olması yatmaktadır. Dolayısıyla Ramazan ayının diğer aylardan ayrışmasına birinci neden Kur'an-ı Azimüşşan'ın Ramazan ayında nazil olmuş olmasıdır. İkinci neden ise Ramazan ayında sadece Ramazan ayına mahsus olmak üzere farz kılınmış olan oruç ibadetini bu ayın içerisinde tutmuş olmamızdan Ramazan ayı kıymet kazanmıştır. Ve yine Ramazan ayına mahsus sadece Ramazan ayında vermiş olduğumuz fidye, fıtır sadakası dediğimiz, yani infak diyebileceğimiz, infak başlığı altında ele alabileceğimiz husustur. Bu girişten anladığımız şudur ki Ramazan'ın üç bacağı vardır. Bu üç bacağından birisi infaktır. Bugün biz bu infak konusunu ele alıp okumaya, anlamaya, anladığımızı sizlerle paylaşmaya gayret edeceğiz. Cenab-ı Hak zihin açıklığı versin, anlama feraseti versin. Sizlere de bu anlatılanları anlayıp hepimizin anladıklarımızla amel etmesini Cenab-ı Hak hepimize lütfetsin. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Azimüşşan'da infak çağrısı çok çarpıcı bir üslupla bizim gündemimize getirilir.
Bakara suresinin 254. ayeti celilesinde Rabbimiz buyurur ki: Bismillah, ya eyyühellezine amenu enfiku mimma razaknakum. Ey iman edenler, ey iman ettiğini iddia edenler, iddianızın ispat edileceği bir zemin var önünüzde. Bu imanınızı hadi bakalım ispat edin dercesine adeta. Enfiku mimma razaknakum. Size bizim vermiş olduğumuz rızıklardan onun yolunda infak edin. Tabi burada çok ince bir üslup var. Bize verilmiş olan rızıkların Allah tarafından verildiğine özel bir vurgu var. Bu bize şunu gösteriyor ki, bizim elimizde, avucumuzda, kesemizde, kasamızda her neyimiz varsa bütünüyle bunlardan dolayı biz Allah'a borçluyuz. Bunları veren Allah'tır. Hatta biz kendi varlığımızı zaten Allah'a borçluyuz. Ve bizim size vermiş olduğumuz rızıklardan infak edin buyuruyor. Rabbimiz bizim infak ederek bir kazanç elde edeceğimiz rızkın kaynağının da Allah olduğunu burada belirtmiş oluyor. Ve bizim de bir bilinç olarak rızkın kaynağının sadece Allah olduğunu, eğer Allah rızkı yaratmazsa elde etme imkanımız, rızkı elde etme imkanımız kalmayacaktır. Mülk suresinin son ayetinde çok çarpıcı bir üslupla buyurur ki Rabbimiz: قُلْ اَرَأَيْتُمْ اِنْ أَصْبَحَ مَاؤُكُمْ غَوْرًا فَمَنْ يَأْتِيكُمْ بِمَاءٍ مَعِينٍ. De ki bir üzerinde düşünün, tefekkür edin. Hiç düşündünüz mü? Hiç tefekkür ettiniz mi? O musluklarınızı açıp kana kana efendim içtiğiniz su, efendim ölçüsüzce kullandığınız o su, efendim her mevsim semadan yeryüzüne hayat bahşeden o yağmur, bütünüyle bu su hadisesini dikkatinize alın ve düşünün üzerinde. Eğer Allah o suyu size yerin derinliklerinden yukarıya fışkırtmayıp da o suyu yerin dibine çekecek olsa size kim su verecek? Yani bir gün sabah kalktınız, baktınız ki artık yeryüzünde su diye bir şey yok. Ve size o suyu kim getirecek? Aslında siz elde etmiş olduğunuz efendim bilgi seviyesi, ilmi seviye, bilim, teknik, teknoloji bakımından siz suyun hangi bileşimlerden oluştuğunu çözdünüz. H2O'dan oluşuyor. İki gaz, iki gazın bir araya gelmesiyle su oluşuyor. Ve bu iki gaz biri yanıcı, biri yakıcı gaz. Ve bu biri yanıcı, biri yakıcı gaz olan bu iki gazın bir araya gelmesi ateşi söndürüyor, susuzluğu gideriyor ve hayat veriyor. Böylesine bunun çözümünü de biliyorsunuz.
Peki bütün bilgilerinizi, bilginlerinizi, avanelerinizi, alet ve edavatınızı, tekniğinizi, teknolojinizi, bütün putlarınızı, bütün değerlerinizi üst üste koyun, yan yana dizin. Hadi bakalım bir damla su üretin bakalım. Bu Kur'an'ın 1400 küsur seneden evvel ve hatta dünya kurulduğundan beri insanlığa meydan okumasıdır. Hadi yapın bakalım. Aslında biz bütün nimetleri bu açıdan, bu zaviyeden görmemiz, değerlendirmemiz lazım. Bir sabah kalktık ki artık ekmek yok. Ne yapacağız? Bir sabah kalktık ki Kur'an yeryüzünden çekilmiş. Ne lafzı var, zihinlerimizden anlamı da çekilmiş, ne de manası var. Ne yapacaksınız? Size kim getirecek o Kur'an'ı? Yani bir sabah kalktınız ki aklınız sıfırlanmış. Bir sabah kalktınız ki bedeniniz sıfırlanmış. Solunum sisteminiz, sindirim sisteminiz sıfırlanmış. Bunu kim geri getirecek? Dolayısıyla bizim sahibi olduğumuzu düşündüğümüz nimetlere Rabbimizin nasıl yaklaşmamız gerektiğinin ölçüsünü de aslında bu ayette görmüş oluyoruz. Size vermiş olduğumuz rızıklardan siz infak edin. Peki, min qabli en ye'tiye yevmun la bey'un fihi ve la hulletun ve la şefa'a. Öyle bir gün var ki önünüzde, sizin istikbalinizde sizi bekleyen ama kesinlikle göreceğiniz, yani tahakkuk edeceği kesin olan önünüzde bir gün var. Kıyamet günü var. O gün gelmeden evvel siz bu infakı gerçekleştirin. Niçin? Çünkü bugün yapacağımız infak o gün bizim işimize yarayacak bir şey. Yani bir böyle anlamak icap eder. Bir de o gün geldikten sonra neyiniz var neyiniz yok hepsini infak etseniz bir anlam ifade etmez. Her şey vaktinde. Demir tavında dövülür. İşte bugün imkanımız varken, imkanlarımız elimizdeyken, bakın daha dün sokağa çıkmak bizim için sorun değildi. Yan yana gelmek bizim için sorun değildi. Camide omuz omuza, saf safa, saf saf düzeninde yan yana omuz omuza gelmemiz bizim için sorun değildi. Namazdan sonra kucaklaşmamız, hasbihal etmemiz bizim için sorun değildi. Hacca gidip o büyük izdihamın içerisinde insan seline katılmak bizim için sorun değildi. Hacer-i Esved'in önünde insanların birbirlerini o izdihamda kemik seslerinin çıktığı o ortamda olmak sorun değildi. Ama bugün artık sokağa çıkmak sorun. O imkan, o nimet elimizden alındı. Sokağa çıkmak sorun. Camiye gitmek sorun.
Markete gitmek zor. Dolayısıyla o gün gelmeden evvel siz bu işleri yapın. O gün geldikten sonra aynı imkanı, aynı rahatlığı, aynı özgürlüğü bulamayabilirsiniz. Bugün yapın. Peki o gün ne olacak ki o kıyamet gününde olacaklarla ilgili üç hususa işaret ediyor Rabbimiz. La bey'un fihi ve la hulletun ve la şefa'a. Kıyamet günü gelmeden Allah'ın size vermiş olduklarını infak edin. Çünkü kıyamet gününde hiçbir alışveriş yapılamayacak. Yani orada malınız var, mülkünüz var, sağlığınız var, ibadet etme imkanınız var. Hiçbir şeyin bir anlamı olmayacak. Orada yok. O burada olması gereken bir şey. Orada hiçbir alışveriş olmayacak. En sevdiğiniz insandan bir şey alamayacaksınız. En sevdiğiniz insana orada bir şey veremeyeceksiniz. Ve dünyanın içindekiler sizin olsa, bir o kadarı daha olsa, o durumdan kurtulmak için onları fidye verseniz kurtulamayacaksınız. Dolayısıyla o gün hiçbir alışveriş geçerli değil. Yani alışverişin geçerli olmadığı bir pazardayız, bir ortamdayız. Öyle bir yer düşünün ki hiçbir şey, işte şu anda aslında onu kısmen yaşıyoruz. İçinde bulunduğumuz bu zaman diliminde normal zamanlarda yaptığımız birçok şeyin anlamını yitirdiğini görüyoruz. Hiçbir şey yapamaz haldeyiz. O günde orada hiçbir alışveriş olmayacak. Ve la hulletun ve la şefa'a. Orada hiçbir dostluk da olmayacak. Sizin bu dünya hayatında kurmuş olduğunuz dostluklarınız olabilir. Asker arkadaşınız vardır. Çocukluk arkadaşınız vardır. Okul arkadaşınız vardır. Lise arkadaşlıkları unutulmaz. Üniversite arkadaşınız vardır. Hac arkadaşınız vardır. Efendim, gurbet arkadaşlığınız vardır. İş arkadaşlığınız vardır. Bir yığın arkadaşlık başlığı açabiliriz. Burada çok özel dostluklarınızın olduğu arkadaşlarınız vardır. Dava arkadaşlığınız vardır. Orada hiçbir efendim dostluk olmayacaktır. Arkadaşlık kalmayacaktır. Efendim ben şunun eteğinden tutunurum, şunun kolundan tutarım. Böyle bir şey olmayacaktır. O gün işte burada infak ettiğimiz şeyler orada işe yarayacaktır. Onun dışında hiçbir şey işe yaramayacaktır. Ve la şefa'a, hiçbir şefaat de olmayacaktır. Yani orada hiç kimse kimseye bir iltimas geçemeyecektir. Hiç kimse kimsenin efendim içinde bulunduğu o halden onu kurtaracak bir girişimi olamayacak, kurtarmaya bir gücü de olamayacaktır. Vele Hulletun ve la şefa'a vel kafirûne humuz zalimun. Nankörler, inkar edenler zalimlerin ta kendileridir. Dolayısıyla bu infakla ilgili olarak bizi infak etmeye teşvik eden bu ayet hakikaten bizim tüylerimizi diken diken eden ve içinde bulunduğumuz durumu imkana çevirme gayretine bizi teşvik eden bir üslup kullanıldığını görmekteyiz. Bunu sizlerle paylaşmış olduk. Kıymetli kardeşlerim, yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şeriflerinde, Buhari'de geçen bir hadis-i şeriflerinde şöyle beyan ettiğini görüyoruz. Ey Ademoğlu, Allah için infak et, infak et ki sana da infak olsun. Yani sen Allah'ın verdiğini Allah'ın kullarıyla paylaşırsan Allah seni bu yaptığın işten dolayı karşılıksız bırakmaz. Hem bu dünya ölçeğinde karşılıksız bırakmaz, senin rızkını genişletir. Hem de ebedi alemde ihtiyaç duyduğun, demin açıklamasını yapmaya çalıştığımız kıyamet gününde ihtiyaç duyduğun şeyi Allah sana orada bahşedecektir. Peki bu infak nasıl bir şeydir ki, infakla hedeflenen şey nedir ki Rabbimiz bize bu infak meselesini birçok ayeti celilede ve kıyametle ilintileyerek, irtibatlandırarak, dünya hayatıyla ilintileyip irtibatlandırarak anlatmasının sebebi nedir diye baktığımızda kıymetli kardeşlerim gördüğümüz şey şudur. Buyuruyor ki Rabbimiz Tevbe suresinin 103. ayeti celilesinde Bismillah, Huz min emvalihim sadakaten. Onların, peygamberimize özelde hitap ediyor. Onların mallarından sadaka. Tabi bu ayetin nazil olmasının, yani bu ayetin sebebi nüzulünün nüzulü var. Evet ama bir ayetin bir mesele üzerine inmiş olması sadece o meseleyle sınırlı tutmamız anlamına gelmiyor. Dolayısıyla burada şunu söylüyor Peygamberimize Cenab-ı Hak. Huz min emvalihim, onların mallarından al, sadakaten sadaka al. Sadaka ne demek biliyor musunuz kıymetli kardeşler? Sadaka, sadakat kelimesi var ya, bizim Türkçe'de kullanmış olduğumuz sadakat, sıdk, doğruluk, bağlılık, sadakat gösterme, dürüstlük gösterme diyeceğimiz şey. Aslında biz malımızı tasadduk ettiğimizde otomatikmen imanımıza sadakatle bağlı olduğumuzun bir eylemini ortaya koymuş oluyoruz.
Allah'a karşı dürüstlüğümüzün bir göstergesi olarak bunu ortaya koyuyoruz. Ve atuhunne sadukatihinne nihle ayeti celilesinde sadukat kelimesi evlilik aşamasında erkeğin kadına mihir olarak verdiği metaı sadakat olarak ifade eder. Kur'an-ı Kerim sadukat olarak ifade eder. Bu ne demektir? Yani erkek evleneceği kişiye belli bir mihir, belli miktarda bir mihir vermekle aslında şunu söylüyor. Ben bu evliliğe sadık kalacağım. Bu eve sadık kalacağım. Sana sadakatimi asla bozmayacağım. Mesajını bir anlamda sembol, mesajının sembolü olarak o mihri vermiş oluyoruz. Dolayısıyla burada bizim sadaka yani infakı birkaç maddede görüyoruz. Kur'an-ı Kerim zekat olarak ifade ediyor. Sadaka olarak ifade ediyor. Hasenat olarak ifade ediyor. Fidye olarak ifade ediyor. Dolayısıyla fitre, fidye olarak ifade ediyor. Bunların her birinin vurguladığı bir yön var. Onu belki biraz sonra ifade etmeye çalışacağız. Buradaki sadaka kelimesini özellikle yapacağımız bu infak eylemini imanımızın bir sadakati olarak, imanımıza bağlılığımızın bir sadakati olarak, Rabbimize, inancımıza bağlılığımızın bir sadakati olarak ortaya koyduğumuzu ifade etmiş olalım.